ويولوهم ومن يتولى يعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. İlâ şerefin Nebi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi ve meşâihnel kâffeh ve ilâ ruhi efendime ve khâssah ve ilâ ruhi şeyhina ve kıbleti kulûbina ve muallimina mâ lem na'lem el hâc Mahmud Lofi Kudüs'e ruhu el Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. iki yüz seksen altıncı soru. Her ikisinin de komisyonları aynı olduğu halde faiz bankalarıyla finans kurumları arasındaki fark nedir? Şimdi finans kurumları, katılım bankaları var. Kar payı veriyorlar. Kar payı verdiklerini söylüyorlar. Ve faizli bankalar var. Faiz veriyorlar. Yani katılım bankasına yüz lira yatırıyorsun. Misal olarak söyleyelim. üç ay sonra yüz on lira alıyorsun. Faizli bankaya da yüz lira yatırıyorsun. üç ay sonra gene yüz on lira alıyorsun. Her şey aynı gibi gözüküyor. Bu nedir bu? Buradaki püf nokta nedir? Buradaki ayrıntı nedir? Buradaki durum nedir? Şimdi Peygamberimize aleyhissalatü vesselam hurma ikram edildi. Güzel, kaliteli hurma. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam hurmayı çok beğendi. Sordu Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Bu hususta buna benzer birkaç rivayet var. Bu hurma nerede ikram edildi, nerenin hurmasıydı gibi. Ha, püf nokta aynı ama. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam hurmayı çok beğendi. Sordu, sizin orada hurmalar hep böyle mi? Dediler ya Resulallah, bu bizim hurma değil. Bizim oranın hurması değil bu. Hani bu, ben kendi sözümle anlatıyorum. Bu birinci kalite bir hurma. Bizim orada üçüncü kalite hurma çıkıyor. E biz ne yapıyoruz? Misal olarak söyleyelim. Diyelim ki bizim orada çıkan üçüncü kalite hurmanın kilosu on lira. Bu da birinci kalite hurma. Bunun kilosu da yirmi lira. Biz iki kilo kendi hurmamızdan veriyoruz. Bir kilo bu hurmadan alıyoruz. Bunu anladınız mı?
Düşük kaliteli maldan ekonomik değeri tutacak miktarda iki kilo mesela veriyoruz. Ne alıyoruz? bir kilo birinci kalite hurma alıyoruz. İkisinin bak gramajlar farklı. Birisi iki kilo, birisi bir kilo. Ama maddi değerlerine aynı. Peygamberimiz öyle yapmayın burada aleyhissalatü vesselam. Faizdir bu. Bu nedir? Faizdir. Burada ekonomik değere bakılmaz. Neticede sen iki kilo hurma veriyorsun, bir kilo hurma alıyorsun. Bu faizdir. Böyle bir şey yapacağınız zaman eşit olarak verin buyurdu Peygamberimiz. Yani hurma ile hurmayı takas edeceksen bir kilo bir kilo olacak. bir kilo bir kilo olacak. İşte benimki kalitesi düşüktü, seninkinin kalitesi yüksekti. Piyasa fiyatı böyleydi. Ona ne olmaz? Bakılmaz. Dediler ya Resulallah böyle kimse alışveriş yapmaz. Değil mi? Öyle olmaz yani. Yani ben sana niye, yani sen bana üçüncü sınıf bir kilo hurma vereceğim, ben sana niye birinci sınıf hurma vereyim ki yani? Niye vereyim ki? Değil mi? Böyle olmaz. Böyle kimse yapmaz dediler Peygamberimize aleyhissalatü vesselam. Dikkat edin şimdi. Asıl yer burası. Öncelikle yani asıl yer derken konumuzla alakalı yer burası. Bak geride ne geçti? O faizdir. Bir kere onun bilinmesi lazım. Öyle bir işlem nedir? Faizdir. Tamam. O ayrı bir bahis ama. O ayrı bir bahis. Bizimle alakalı yer. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam o zaman siz elinizdeki hurmayı satın, parasını alın, sonra o parayla o hurmayı alın buyurdu. Anladınız mı? Yani gideceksin, iki kilo hurmanı vereceksin, yirmi liranı alacaksın, sonra yirmi liraya gidip bir kilo birinci kalite hurmadan ne yapacaksın? Alacaksın. Buraya kadar anladık değil mi arkadaşlar? Şimdi bunlar ne yapıyorlardı bu insanlar daha önce? iki kilo o kalitesiz hurmayı verip bir kilo kaliteli hurma alıyorlardı. Neticede ellerine ne geçiyordu? bir kilo kaliteli hurma, karşı tarafın eline ne geçiyordu? iki kilo kalitesiz hurma. Peygamberimiz buna ne buyurdu? Faiz buyurdu. Ve tavsiye ettiği yöntemde ne yaptı? Satın, parasını alın, parayla ötekini alın. Peki sattık, parasını aldık, parasını verdik, ötekini aldık. Neticede gene ne oldu? Benim elimde bir kilo kaliteli hurma, karşı tarafın elinde iki kilo kalitesiz hurma oldu. Son resim ikisinde de ne? Aynı. Son resim ikisinde de ne? Aynı. Netice varılan nokta, varılan nokta itibariyle ikisi de ne? Aynı. Ama Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bir tanesinin faiz olduğunu beyan etti. Bir tanesinin de müsaade edildiğini, caiz olduğunu, uygun olduğunu beyan etti. Hatta kendisi böyle yapın buyurdu. Yani nedir arkadaşlar? Şer'i şerifte netice itibariyle aynı olan iki muamele, gidiş yolları itibariyle birisi helal, birisi haram olabilir. Öncelikle bunu bilmeniz lazım.
Sonuca baktığın zaman sonuç ikisinde de ne? Aynı. Sonucun ikisinde de aynı olması, ikisinde de hüküm aynıdır anlamına gelmez. Hüküm gittikleri yol, alışverişi, muamele yapma şekillerine göre ne yapabilir? Değişebilir. Şer'i şerifte, şeriat-ı garra-i Muhammediye'de, dini mübini İslam'da netice itibariyle, sonuç itibariyle aynı olan iki muamele, yolları itibariyle, yapılış şekilleri itibariyle biri helal, biri haram olabilir. Tamam mıyız arkadaşlar? Bak kademe kademe gidiyorum size. Şimdi işte bu finans kurumlarının işleviyle, finans kurumlarının muamelesiyle, faizli bankaların muamelesi netice itibariyle başta verdiğim misalde yüz lira veriyorsun, üç ay sonra yüz on lira alıyorsun. Bunda da yüz lira veriyorsun, üç ay sonra yüz on lira alıyorsun. Neticelerini aynı. Neticeleri aynı olması hükme medar değildir. Hüküm neticelerin, aa bunun neticesi bu, bu haram, o zaman bunun neticesi de aynıysa bu da haramdır. Hayır. Yola göre iş ne yapar? Değişir. Yola göre iş ne yapar? Değişir. Tamam mı arkadaşlar? Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam o hurma hakkında buyurduğu şey buna çok bariz örnektir, numunedir, misaldir. Peki, faizli banka ne yapıyor? Faizli bankaya gidiyorsun, diyorsun ki ben falanca bir şey almak istiyorum veya direkt nakite ihtiyacım var. Tamam diyor, ben sana diyor yüz lira vereyim diyor. Sen de bana diyor üç ay sonra yüz on lira geri verirsin diyor. Sana ne veriyor? Para veriyor. Ve senden ne alıyor? Para alıyor. Ama yüz lira veriyor. Ne alıyor? yüz on lira alıyor. Aynı iki kilo hurma verip bir kilo hurma almak gibi veya bir kilo hurma verip iki kilo hurma almak gibi. Yani şimdi biraz daha hani rakamları düzleyeyim ki anlayın. yüz lira veriyorsun, yüz lira sana veriyor. Sen ona ne veriyorsun? yüz on lira veriyorsun. Veya yüz kilo hurma veriyor sana. Sen ona ne veriyorsun? yüz on kilo hurma veriyorsun. Bu faizdir, haramdır. Peki, netice itibariyle aynı olsa da katılım bankalarında, ama bakın dikkat edin, ben şimdi işin fıkhi tarafını anlatıyorum, sonra güncele geleceğim. Katılım bankalarında gidiyorsun, diyorsun ki ben şu evi almak istiyorum. Ben para istiyorum demiyorsun. Ne diyorsun? Ben şu evi almak istiyorum. Tamam diyor. Ne kadar peşin verebilirsin? Ne kadar zamanda ödersin? Senin durumunu sana soruyor. Sen durumunu söylüyorsun. Ona göre o kafasından kuruyor bir şey. Sonra gidiyor evi kendisi alıyor. Hani ne gibi? Ne buyurdu Peygamberimiz? Gidin elinizdeki hurmayı satın. Sonra o parayla diğer hurmayı alın gibi. Gidiyor evi kendisi alıyor. Birinci muamele. Bu nasıl bir muamele? Ticaret yaptı. Ne yaptı? Evi kendisine satın aldı.
Bunda bir şey var mı? Birinci işlem. Sonra ikinci işlemde kendisi hesabını kitabını yapıyor. Kârını, şusunu busunu ekliyor. O şekilde bunu müşteriye ne yapıyor? İkinci işlemde ne yapıyor? Satıyor. Neticede yüz liralık bir mal alıp veya ev alıp yüz on lira borçlanmış olsan da birinci muamele, yani faizle bankanın yaptığı muamele faizdir, haramdır. Bu muamele caizdir. Buraya kadar anladık mı arkadaşlar? Tamam mıyız? İşin teorideki, söyleyin, teorideki, pratikteki değil, pratik farklı. Memleketteki pratik farklı. Teorideki ayrıntısı budur. Bundan dolayı normalde bu muamele caizdir. Normalde bu muamele caizdir. Ama katılım bankaları bugün böyle yapmıyorlar. Ben size katılım bankaları caizdir demedim. Ben size muameleyi, caiz olan muameleyi anlattım. Ama katılım bankaları böyle ne yapmıyorlar? Yapmıyorlar. Katılım bankaları kalksalar, parayı toplasalar, o parayla alışveriş yapsalar, o aldıkları malı satsalar, aldıkları malı satsalar, sattıkları malı işte ondan sonra tahsil ettikleri zaman kârı mudilerine, değil mi, ortaklarına dağıtsalar bunda bir sorun olmaz. Ama katılım bankaları bunu bir havuz haline getiriyorlar. Katılım bankaları bunu bir havuz haline getiriyorlar. Artık seninkinden alındı mı, alınmadı mı, ne alındı, ne bitti, karman çorman bir şey. Onun için katılım bankalarının bugünkü kar, kar payı, kar payı dedikleri şey caiz değildir. Muamele bu demin anlattığım gibi yapılmış olsa caizdir. Ki misal vereceğim size. Muamele demin anlattığım şekilde yapılmış olsa nedir? Caizdir. Hoca o da yüz, o da yüz on. Bir şey ifade etmez, fark etmez. Hocam öteki bankayla aynı oran, hiçbir şey fark etmez. Bu dediğim şekilde yapılıyorsa nedir? Caizdir. Caiz olmamasının sebebi yüz, yüz on öbürüyle aynıydı, eşitti oranları falan filan o değil. Caiz olmamasının sebebi ne? Sistem düzgün işlemediği için. Arkadaşlar son birkaç senedir emlak katılımla başlamış. Ondan sonra Kuveyt, şey Albaraka'da vardı. Yeni de Kuveyt'te de çıktı. Böyle proje üzerine bir hesap var. Proje üzerine bir hesap var. Daha önce bunu anlatmıştım size. Orada, orada, orada sıkı tutuluyor iş. Orada, orada bu demin anlattığım şekilde yapılıyor. O caizdir. Orada ne oluyor? Orada direkt proje olarak diyorlar ki işte sağlık sektöründe bizim bir proje açacağız. Katılmak ister misiniz? Sen ne yapıyorsun? Sen orası için para veriyorsun. Senin verdiğin para, para belirli bir işe kullanılıyor. Senin verdiğin parayla belirli bir iş, bir şey satın alınıyor. O satın alınan şey müşteriye satılıyor vadeli. on liraya alınıyor. Müşteriye vadeli on beş liraya satılıyor. beş lira ne oldu? Kâr oldu. O kârın misal olarak söylüyorum iki lirasını kurum alıyor. üç lirasını da ne yapıyor? Ortaklara dağıtıyor. Efendim e, sattığın zaman bir malı sen şimdi bugün on liraya alsan, müşteri, değil mi? Ma- mala ben toptancıdan aldım on liraya. Sonra müşteriye sattım. altı ay sonra bana ödemek üzere. Yarın para alabilir miyim müşteriden? Hayır. Ne zaman alacağım? altı ay sonra alacağım. Alışveriş, ticaret yaptım ben. altı ay vadeli sattım. Ne zaman alacağım ben parayı?
Altı ay. Mesela o kar payı denen hesaplarda gidiyorsun. Ertesi gün istersen paranı çekebiliyorsun. Ben vazgeçtim diyorsun. Verin bana, bana paramı geri diyorsun. Çıkartıp sana paranı geri ne yapıyorlar? Veriyorlar. E hani sen mal alıp satmıştın? Caiz olmaz. Ama bu proje bazlı dediğimde arkadaşlar, işte bu iki, iki deminden beri böyle lafı böyle çevirmeye çalışıyorum bu baz kelimesini kullanmamak için. Yani aklıma böyle Türkçe muadil bir şey gelmiyor. Bu proje zeminli, yani bu uygulamada paranı ne yapamıyorsun? Çekemiyorsun. Ne zaman o malın ödeme vadesi geldi, müşteri parayı ödedi. Müşteri parayı ödedikten sonra ne oluyor? Taksim ediliyor. Bu caizdir. Bu caizdir. Onun için arkadaşlar genel manada, genel manada memleketteki katılım bankalarının kar payları caizdir denir mi? Denmez. Hatta caiz değildir denir. Bunun sebebi uygulamanın kendisinin yanlışlığı değil. Uygulamanın kendisinin İslam'a uygun olmamaklığı değil. Uygulamanın düzgün uygulanması, uygulanmaması. Yoksa kar marjının diğer diğer bankalarla beraber, faiz kurumlarıyla beraber aynı olmasının, müsavi, muadil olmasının bir fonksiyonu, bir değeri, bir önemi yok. Tamam. Bir daha söylüyorum ana maddeyi. Netice itibariyle aynı olan şeylerin, aynı olan şeyler gidiş yolları itibariyle, muameleleri itibariyle bir tanesi helal, bir tanesi haram olabilir.